Selam. Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Çok uzun süredir video atmıyorum YouTube'a. Çok güzel farkındayım. Ama ay nefes alamıyorum lan maskeyle. Dönüşüm en yakın arkadaşlarımın birinin şarkısının çıktığı günle aynı gün olsun istedim. Merve'nin şarkısının lansmanı var. Oraya gidiyorum. Bella biliyorsunuz zaten. Onu dinliyordum az önce sabahtan beri. Daha çıkmadı ama dinliyorum işte ben. Şarkı çok güzel. Deli güzel. Hani asla alay ettiğinize değmeyecek bir şarkı. Neyse. Şimdi oraya gidiyorum. Oraya gidince görüşürüz. Yani yolda. Merve bella bella. Sanki bella bella. Selam, ben şimdi Cemoş'un yanına gidiyorum. Ufak bir kıyafet değişikliği yaptım. Şöyle, böyle. Neyse Cemoş'un yanında görüşürüz. Bye. Arkadaşlar bakın. Biz şimdi taksiye gidiyoruz.
Of ya. Ha, taksi.
<laughs>
Yalan konuşuyor arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Maalesef ve üzülerek lansmana çok fazla geç kaldığımız için yukarıdan hala yazıyor.
Hala yazıyor. Aa, yazıyor hala Merve.
Metro ile gidiyoruz ama Merve sorarsa taksiyle geldik.
Evet, o yüzden çaktırmayın, tamam mı?
Makyajıma bak. Oo.
Hani yapmamış? Ha, sen o yüzden tuvaletteydin.
Az önce yaptım. Tuvaletteydim.
<laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Tuvalette makyaj yapıyordum. Ne yapayım? Çok şık.
Şimdi biz gidiyoruz, orada çekeriz hadi. Kapat.
Komik mi? Çok komik ha.
Taku maskeyi. Taku maskeyi. Arkadaşlar herkes bize bakıyor.
Neden acaba? Kıyafetimden dolayı olabilir mi mesela?
Yap.
Çok iyi.
Kanka. Bu ne gülüşü kanka?
Merve ağzımıza sıçacak.
<laughs> Yap bakayım. Şimdi geldik. Lansmana çıkıyoruz. Bay bay. Mervoş. Allah seni kahretmesin Cem Hoş. <laughs> Öldün sanki biraz. <laughs> İki mi? Cemoş. Burada kırmızı oje de var. <laughs> Leo. Selam söyle hemen vloguma. Telefonla konuşuyor, ona selam söyleyemezler. <laughs>
Ben de çıkartıyorum şu an. Görüntü rakamı.
Hadi canım.
Numarasını al, çıkışta yine dövelim.
Çünkü öldün sen.
Öldüm evet.
<laughs>
Allah öldüm.
İki, bir, sıfır.
İşte bu. Bella, Merve Bella.
Merve.
Üfle bakalım hadi.
<laughs>
Faydalanmak istiyorum. Şimdi dilek dileyeceğim.
Hadi. Ben öp dedim ki. <laughs>
Allah'ım zaten kabul olmayacak bir şey demiştim var ya.
Arkadaşlar Asil birazcık geç kaldı ama.
Kusura bakma.
Sanki birazcık geç kaldı ama.
Ama trafik vardı kanka, yapacak hiçbir şeyim yoktu.
Biz açtık, şarkı çıktı artık kanka. Ayıp günah ya.
Yakında da benim şarkım çıkıyor.
Ne adı ne?
Cemre Bella Bella. Sanki Bella Bella.
Şey kanka.
Ha.
<laughs> Kırpıyoruz kanka.
Burayı koymuyorsun, kırpıyorsun burayı.
Burayı kırpıyoruz. Geç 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 ileride. Orada var.
Buraya da selam.
<laughs> Evet, Hatice abladan bir çiçek geldi.
Evet, teşekkür ederim hocam.
<laughs>
Öpüyorum seni.
Cidden Hatice abladan bu arada.
Evet, Hatice abladan bu çiçek.
<laughs> Canlandırdık yani. Lansmanda çıktı an canlandırmak istedim. Saçımı düzeltsene. Neyse. Burada bir kırmızı oje gördüm. Sen benim vloguma çıkmış mıydın?
Hayır.
Çıktın be.
Ne zaman?
Ben seni gösterdim. Şşş. Seninki nerede?
Merve Bella.
<clears throat> Kimle indi?
Artık ne yapıyor bilmiyorum.
Kimle indi?
Bilmiyorum.
Emin misin? Bir kontrol et bence sen onu. <laughs>
Sana
Tehdit ettiniz mi? O Asil, Asil Bey. <laughs> Ne? Evet.
selamlar kahve dostlara. Kahveler size. Kahveler size. Abi çok ne diyecek bunlar?
Bir şey yap Allah aşkına ya. Sen ne yapıyorsun?
Yazık orada.
Ama Cemoş'a bakın.
Kumbara.
Geç şuraya geç.
Onlara artık bakmıyorum.
<laughs> Selamlar sahneden size. Arkadaşlar ben size pastayı göstereyim. Bu Merve. Bu Merve'nin kırmızı meşhur ruj ve şeyi, ojesi. Böyle bir pasta işte, burada Bella yazıyor. Kuzu hoş geldin. Vlog çekiyorum.
Asya.
Duygu, vloguma selam söyle.
Kime?
Vlog vlog.
Ha, vloguna selam.
Vlog çekiyorum. <laughs> Ne kadar güzel olmuşsun. Şule.
Merhaba. Telif yedin, haberin olsun.
Niye?
Şarkıda.
Ama Merve arkadaşım ne dedi? <laughs>
Evet. Merhaba Zodiac.
Bir şey diyeceğim, vlog birine ekleyince hiçbir şey diyemiyor ya, çok komiğe gidiyor.
Vloguna eklediğin için teşekkürler.
Hı.
Yani güzel geçiyor. <laughs> Ne diyeceğiz?
Ne diyebilirsiniz ki?
Biple burayı.
<laughs>
Ha, az önce kayıp olan erkek arkadaşım.
Selamlar. Evet, buldular beni maalesef.
Aa evet evet.
Ben Koko'yu
Kimle inmişsin sen aşağı?
Kimleydi?
Kanka Behzat'laydım, o gelmişti.
Yalan söylüyor.
Koko'yu
Dur Koko.
Aynen.
evde bırakıp dışarı çıktım. A- alemlere akıyorum.
Arkadaşlar Koko evde bırakmış.
Takılıyorum.
Bu nasıl bir baba?
Ama beni çok yoruyor.
Ama bir şey ayıp ayıp.
Ayıpsın, ayıp.
Çok ayıp arkadaşlar.
Arkadaşlar kimsenin gazına gelmeyin. beş dakikaya lansmandan çıkıyorsunuz Koka için.
<laughs>
Burada oyun yapıyorlar canım kardeşim.
Yalan, yalan söylüyor.
Yalan söylüyor, yalan söylüyor.
Biraz
Dansı buldun mu? Ha. Oğlum Merve bana telif atıyormuş. <laughs> Merve telif atarsa...
Bella bir şarkı.
Ne?
Çok bella bir şarkı.
Yorumlarını alalım.
Çünkü biliyorsunuz ki Merve Bella yani güzel.
O pastanın üzerindeki şey mikrofon mu?
Pastayı da kesmediler zaten.
Biliyorum vlogda sadece sen varsın <laughs> biliyor musun?
Benim vlogum.
Ya bir şey yapın Allah aşkına. Vlogum sadece boş geçmekle meşgul, yemin ederim. Vlogda sadece insanları çekiyorum. Bir şey yapın ya. Bu da oturdu ha. <laughs> Neyse
Evet, hadi yapabilirsin. Çok hızlı atıyorsun ama.
gördün mü? Ben yaptım o. Öyle görünüyor.
<laughs>
<laughs>
Bak görüyor musun adam nasıl oynuyor? Hadi bakalım.
İkide durdurdum. Güzel.
Hadi.
İçerisi çok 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 sıcak. O yüzden biraz kapının önüne çıktım. Hava alayım dedim.
Şarkı çok güzel. Ne kadar çirkinim ya. Kapat. Kürşat.
Efendim kanka.
Aç mısın?
Açım kanka.
Şimdi sana her vlog eklediğimde bunu soracağım. Anla artık.
Çok açım.
Biliyorum ne kadar aç.
Ölüyorum açlıktan.
Biliyorum kanka. Ne kadar açsın? Göster.
Bu kadar. Şey yapayım mı? İşte yapayım. Ne oldu?
Bu kadar mı?
Bu kadar açım. Vallahi.
O kadarını yiyebilir misin?
Rahatta kal.
<laughs>
Gelecek. Devamı da gelecek.
Dur kanka bak. Bunlar aç mı sorayım mı?
Oğuz.
Oğuz aç mısın?
Evet.
<laughs> Bilmiyor değil mi bunlar olayı? <laughs> Peki. Duygu. Aç mısın kanka?
Çok. Aa kanka benim o açım hiç güzel değil ama.
Bir şey olmaz kanka, geç. Meriç. Meriç. Aç mısın?
Ben sana soracağım.
Sor, aç mısın diyorum, böyle yapıyor.
Aytekin.
Bilmiyorum.
Aç mısın?
Açım kanka.
Ama şeyden dolayı değil.
Niye gülüyorsunuz siz ya? Burada bir ipnelik bir şey var. Ben bulamadım.
Kanka bir olay vardı, ona giriyorum.
Anlat.
Sen vardın değil mi Leo Vlog'da?
Ya buradakilere sor işte.
Aç mısın?
Ben inanılmaz açım. Ben her şeyi yiyebilirim bu arada.
Sen aç mısın?
Aç mısın?
Açım. Kesinlikle açım. Aa, yakaladım.
Peki Oğuz'un olayı şimdi yakalaması.
Bakın bombacı Burhan'ı yakaladım.
Bu bir vlogda vardı. Aytekin herkese şey diye soruyordu.
Ha.
Aç mısın diye.
Ha sen izledin yani.
Evet.
Ha tamam.
A- o video bayağı izlenmişti. Şimdi bu videoda yine aynısını yapıyor. Aç mısın diye.
Evet. Evet.
Ben de diyorum ki açım.
Helal olsun sana.
Kestik.
<laughs> Dur şimdi. Asya. Bak izle.
Pelin mi?
Aç mısın kanka?
Pelin mi?
Aç mısın? Aç mısın? <laughs> Sen aç mısın? Mazi. Zeybek. Aç mısın? Ya yeter artık. Geçen de böyle yaptın ya.
Ya ama herkes de acı.
Güneş. Aç mısın? Şule. Şule. Aç mısın?
Evet her zaman açım. Merak
Tamam yeter. <laughs> Yeter. Arkadaşlar dünyanın en saçma vlog olduğunu farkındayım.
Sigara patlıyor.
Az önce Meriç bana dedi ki dünyanın en saçma vlogu. Ben de çok üzüldüm.
Patlayan sigara işte.
Ne o mu? Koyduğunuz şey ne?
Bilmiyorum ne bu?
Güzel selam. Ben vlogun sonunu getirmemişim. Yemek yiyorduk. Ondan sonra da evlere falan dağıldık. İşte biraz daha takılıp. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz saçma vlog olduğunu farkındayım. Çünkü pek bir şey yapmadık yani genel olarak <clears throat> kendi eğlen- eğlencemize baktık ve eğlenirken de bir anda böyle kamerayı çıkarıp her şeyi çekmek istemedim açıkçası. Ortamın neşesini, enerjisini bozmamak adına. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer eğlendiyseniz bence bunu beğenin, şey yapın, like atın, abone olun, bir şey yapın işte. Öpüyorum sizi, kendinize iyi bakın.